Ay Kız Kardeşler kimdir? Bir zamanlar Teyvat'ı yöneten Ejder Kral Nibelung tarafından yaratılmışlardır. Teyvat'ın üç ayının tanrıçalarıdır. İsimleri sırasıyla Aralos, Solnari ve Canon'dur. Semavi ilkeler Teyvat'a gelip ejderleri yendiğinde Ay kardeşleri de kendi kontrolü altına aldı. Ejderler ise bunu bir ihanet olarak gördü. İlk melek ve Teyvat'ın ötesinden gelen yolcunun birleşmesine tanık oldular ve otuz gün sonra gökleri ve yeri kaplayan felaket yaşandı. Bu felaket abis gücüyle geri dönen Nibelung yüzünden yaşandı ve bu zamanı melekler de lanetlenerek Seele formuna büründüler. Birkaçı hariç tabii ki de. Ay kız kardeşlerin ise birbirlerine saldırarak birbirlerini öldürdüğü söylenir. Başka bir efsane ise iki tanesinin öldüğünü ve sonuncusunun yaşadığını söyler. Son zamanda gelen bilgiler ise şöyledir. Skirk, iki tanesinin yok olduğunu ve son ayın da iradesinin hala durduğunu söyler. Bebe Venti ise ebedi ay düştüğünde göklere ve yere kaosu sürükledi. Parıldayan ay parçalandığında kızıl gölgesi uçurumun denizine gömüldü. Sonunda üçüncü kız kardeşi olan Dona'yı dönmeyi bıraktığında tüm uluslar sarsıldı ve yıkıma uğradı der. Ejderler ayların ölümünü kutladılar. Çünkü aylar onlara ihanet etmişlerdi. Belki de öyle sanıyorlardı. Derler ki kız kardeşinin ölümünden sonra son kız kardeş o kadar üzüldü ki kendisinin sarayını kapattı ve bir daha oradan ayrılmadı. Natlan Arkon görevi sırasında Ronova'nın gücünü alan Mavuika, sahte gökyüzünü parçaladığında aylardan bir tanesinin parçalanmış olduğunu gördük. Nod-Krai görevinde ise yeni bir ay yükseleceği söyleniyor. Bu ay Columbina olabilir. Ay Hanım olarak lanse edilmiş olsa da ay motifleri olduğundan bu mümkün. Ve küçük bir teori. Pyro kadim ejderi yeni bir ay yaratmaya çalışmıştı ama başaramadı ve yarıda kaldı. Bu yarıda kalan ay Columbina olabilir. Belki de o yüzden ayın hanımı deniyordur. Nod-Krai'de Columbina'nın gerçek bir ay tanrıçasına dönüşeceğini ve Fatoni'nin de Columbina'nın gücünü kullanmaya çalışacağını düşünüyorum. Ve tabii bir de Riri var. Columbina'yı öldürmeye çalışabilecek bir günahkar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biraz kısa oldu, kusura bakmayın ama Nod-Krai geldiği zaman daha çok video gelecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.